Kaldı. O Nurhak'taki dostlarımızın hepsi de bize hayırlı olsuna gelecekler, buna inanın. Oy, oy vermeyen elbette ki dostlarımız olacaktır. Komşularınız olacaktır. Komşularınıza şimdiden söyleyin. Az önce burada, burada çok etkilendim. Hakikaten onur duydum, gurur duydum. Babamın canı için, anamın canı için bir gidip marketten lokum alıyorlar, çikolata alıyorlar, burada dağıtıyorlar. Ama öbür yerlerde ne dağıtıyor biliyor musunuz dostlar? Sizlere kusura bakmayın, biraz konuşmayı uzatacağım bu kez, kısa kesmeyeceğim. Yalan dağıtıyorlar, alır mısınız yalanımızdan diyorlar. Kara propaganda dağıtıyorlar, biraz da bizden alır mısınız diyorlar. Dostlar, dostlar, burada dostluk dağıtılıyor, burada kardeşlik dağıtılıyor, burada, burada el ele durup dayanışma, Nurhak'ta barıştan başka bir şey olmuyor. Seçim müziğimiz, hani ah dediler kara çıktı dedi ya, Nilüfer Sarıtaş, Zülfü Livaneli, o Onur Akın seslendiriyor. O parça ne zaman yazıldı biliyor musunuz dostlar? İki yıl önce yazıldı. Yani, yani Cumhuriyet'in bekçileri, bu ülkenin kurucu partisi Cumhuriyet Halk Partisi geleceği öngördü, olacakları söyledi. Birileri sağır oldu, birileri dilsiz oldu, onu duymadılar. Ama oy, çocuğumuz yıkıldı. Çocuğumuz yıkıldı ama yıkılacaklar sağda solda duruyorlar. Dostlar, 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 ben sizi şöyle tarihte biraz gerilere götüreceğim. Hani o Kurtuluş Savaşı yıllarında emperyalist devletler bu ülkeyi işgal altına aldığında o bir avuç orduyla bu ülkenin, Cumhuriyet'in kurucusu Atatürk'ün arasında geçen bir konuşma var. O konuşmayı şöyle kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum. O günlerde diyorlar ki silahımız yok, nasıl savaşacağız emperyalistlerle diyorlar. Bulunur diyor.
Bizim tankımız, topumuz yoktur diyor. Temin edilir diyor. Ama biz, onlar milyonlarca varlar. Biz bir avucuz. Nasıl olacak diyorlar. Yenilir diyor. Onlar çok güçlü. Onlar çok güçlü. Onların o dönemdeki, şu günlerdeki yaşadığımız aynı dolarların, euroların havalarda uçuştuğu dönemlerde, ayakkabı kutularına doldurulduğu dönemlerdi. Diyor ki onlar efendim silahları var, onların euroları var, onların tankları, topları var. Ama bizim diyor yüreğimiz var, bizim dostluğumuz var, cesaretimiz var diyor. Dostlar, sizlere bir şey daha söyleyeyim. Şu, şu günlerde Elbistan'a gidiyorsunuz. Çağlayancerit'teki, Göksun'daki ya da Türkoğlu'ndaki dostlarınızla size oralarda seçim nasıl gidiyor diye mutlaka telefon görüşmeleriniz oluyordur. Onlar eminim ki diyorlar ki bizim burada seçimin gündemi ne diye de soruyorsunuz. Onlar anlatıyordur. Efendim, Elbistan'daki seçim gündemini ben sizlere kısaca anlatayım. Elbistan'da seçim gündemi şudur. Kime peşkeş çekildi, tüyü bitmemiş yetimin hakkı o konuşuluyor. Yeşil alanlar nasıl talan edildi, nasıl satıldı, onun seçim gündeminde konuşuluyor.
Ali çek, Ali çek.
Yine Afşin'de, Afşin'de şu konuşuluyor dostlar. Biliyorsunuz bundan iki yıl önce bir göçük yaşandı Afşin'de. Dokuz tane insan toprağın altında bekliyor. O dokuz tane insan o dolarları, euroları azalmasın, o varsın, o dokuz tane insan da toprağın altında kalsın diyen zihniyetleri seçimi konuşuluyor. Dostlar, dostlar, Afşin'imiz yakın. Suriye bize yakın. Şuradan biraz yol aldığımız zaman, yol aldığımız zaman Malatya bize yakın. Sivas bize yakın. Şunu söyleyeyim dostlar. Malatya'nın tütün fabrikası için, o satılan, peşkeş çekilen tütün fabrikası için yumruklarınızı iyi sıkın dostlar. otuz Mart'ta bir yumruk vurun.
O Afşin'de dokuz tane can yatıyor toprağın altında. O dokuz tane yatan o cenazeleri, cenazeleri bir gün önce aklınıza getirin. O cenazelerden, o cenazeleri eurolar, ayakkabı kutusundaki paralar azılı azalır diye o cenazeleri anasına babasına teslim etmeyen, etmeyecek olan zihniyetten hesap sormak için yumruklarınızı sıkın. O Sivas, Sivas'ta, Sivas'ta hani Nurhak Kültür Şenliklerinde seslenmiştim. Demiştim ki otuz yedi tane can yandı orada. Can katledildi. Bu bir insanlık suçudur. Bu insanlık suçunda aslında mesleğim avukatlık olduğu için seslenmiştim. Bu dava zaman aşımına uğramadı. Uğrayan sizin insanlığınız, uğrayan sizin vicdanınız. Onun için komşularımızla beraber olmak zorundayız. Yine Suriye'de, Suriye'de o tırlarda silahlar taşınıyor. Komşuyu komşuya, dostu dosta, halka halka kırdıran zihniyetlerden hesap sormak için komşularınızdan rica edin. Ve yine söylüyorum dostlar, elli iki milyona başbakan olarak kızını çalıştıranlardan ama portakal bahçesinde, pamuk tarlasında, Elbistan'ın pancarında, inşaatta, yurt dışına gittiğinde gurbette çalışan insanlarımızın emeğini, alın terini Nurhak'ta onlara fırsat vermemek için komşularınıza mutlaka rica edin. Elini, elini şöyle bir sıkın. Yüreğini öpeyim, gözünü seveyim deyin. Niye biliyor musunuz? Ortak olmayın bu saydıklarımıza deyin. Nurhak'ta eğer birisi çıkar da, birisi çıkar da Nurhak Belediye Başkanı, iki dönemdir belediye başkanı bir yeri, bir karış yeri sattı derlerse, peşkeş çekti derlerse, deyin ki onlara gelin, gelin bizim belediye başkanımızdan hesabı birlikte soralım deyin. Bilin ki, bilin ki dostlarım, bilin ki dostlarım, Nurhak'ta bir karış yer satılmadı. Nurhak'ta hiçbir yer peşkeş çekilmedi. Nurhak'ta belediyenin imkanları ölçüsünde gerekli hizmetler yapıldı. Diyorlar ki Nurhak Belediyesi'nde efendim Ne vardı? Şöyle bir iki bin dört öncesine gidin. Şimdi partiler bile, siyasi partiler bile halaylar çekiyorlar. Deyin ki eğer Ahmet Başkan şu ana caddeyi genişletmeseydi şu halaylarınız bile çekilemeyecekti deyin. Gurbetteki oğlunuz, kızınız bir harçlık gönderdiğinde Elbistan yollarındaydınız. Nurhak'a banka açılması için Ahmet Akkuş olarak yollara düştük. Gerek yurt dışında, gerek ülkemizin çeşitli yerlerinde yaşayan dostlarımızdan imza topladık. O bankayı kurduk. O bankanın kaba inşaatını olarak, belediye olarak yaptık. Deyin ki ailelere, çocuklarınızın harçlığını çekerken o banka binasının tuğlasını birini de biz bırakmıştık deyin. Bunları unutmayın dostlar. Ne dedim seçimin başında? Nurhak'ta seçim dostça yürütülmeli. Ne dedim dostlar? Nurhak'ta seçim barış içinde yürütülmeli. Ne dedim dostlar? Nurhak gökkuşağı rengini almıştır. O renklerden bir tanesi olmazsa o gökkuşağı olmaktan çıkar demiştim. Bunları şurada dört gün kaldı. Bunları mutlaka aklınıza getirin. Sabrınızı biriktirin, öfkenizi dağıtın. Hani bir şair diyor ya, güneş vurduğunda diyor, karlar erir ya. Eğer, eğer fırtına koptuğunda şöyle bir dinginlik gelir ya, onun adı diyor, onun adı sabır. Bizler sabırlı olmak zorundayız. Niye? Nurhak'ımızın barışını her şeyden çok seviyoruz. Nurhak'taki huzuru her şeyden çok seviyoruz. Birileri Nurhak'ın barışına, Nurhak'ın kardeşliğine, Nurhak'ın dostluğuna leke atmaya çalışıyorlar. Aman ha aman. Barışı çoğaltın. Birbirinize sevginizi çoğaltın. Öfkenizi, öfkenizi çoğaltmayın. Komşularınızla otuz Mart'tan sonra da otuz bir Mart takvimlerde olduğunu unutmayın. beş Haziran'ın olduğunu unutmayın. Bu arada, bu arada dostlar, yurt dışından gelen dostlarımıza bir alkış istiyorum sizlerden. Eğitimini, sınavını yarıda bırakıp Nurhak'taki eğer Nurhak'taki barışa, dostluğa sapan çekenlerin karşısında durmalıyım diyen öğrencilerimize bir alkış istiyorum.
Bizler, bizler Sosyal Demokrat Belediye'de, belediyecilikte huzur vardır, barış vardır, dostluk vardır. otuz Mart'ta gidip oylarınızı kullanacaksınız. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlanmaya devam edilecek. Nurhak Kültür Şenlikleri'nin onuncusu Ağustos ayının ilk haftası Cumartesi Pazar günü olacak. Ona da davetlisiniz. Komşuları da davet etmeyi unutmayınız.